Merhaba. Bu video ses kaydında sizlere bilinçaltınızdaki korku kayıtlarınızdan ve bu korkulardan kurtulmak için neler yapmanız gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Hepimizin bilinçaltında bir takım korkuları vardır. Yükseklikten, başarısızlıktan, karanlıktan, kaybetmekten, yalnızlıktan, yaşlanmaktan, fakirlikten ve bunun gibi birçok korkuya neden olan sebepler vardır. Peki bu yarattığımız korkulardan kurtulmak için ne yapmalıyız? Evet, korkularınızdan kurtulmak istiyor olabilirsiniz. Özendiğiniz, hayranlıkla baktığınız o cesur insanlar gibi olmak istemekte gayet haklısınız. Ama korkuların üstesinden gelebilmek için önce neyden korkuyorsunuz? Korkunuz nedir? Bunu net olarak belirlemelisiniz. Ve şunu asla göz ardı etmemelisiniz. Hiçbir şeyden korkmamak gibi bir şey yok. Herkesin bir korkusu mutlaka vardır. Sonuçta herhangi bir tehdit algısıyla karşılaştığımızda ister istemez korkarız. Beyin böyle durumlarda korkarak tepki vermektedir. Bu beynin sizi hayatta tutabilme mekanizmasının bir parçasıdır. Çünkü herkes için en öncelikli şey kendini korumaktır. Bunun için de korku güdüsünü yenmek gerekiyor. Tıpkı bir yılanla ya da yırtıcı bir hayvanla karşılaştığınızda korkmanız gibi. Çünkü onlardan zarar gelebileceğini biliyoruz. Edinmiş olduğumuz bu bilgiden dolayı korkuyoruz.
Ancak benim kastettiğim korkular sizlerin yenebileceğiniz korkulardır. Yani bilinçaltınıza atmış olduğunuz küçücük detaylarla ilgili olan korkularınız sizin hayatınızda çok büyük olumsuzluklar yaratıyor olabilir. Bu korkulardan kurtulmaktan söz ediyorum. Tek başına kalamama, arkasını dönüp gidememe, topluluk önünde konuşamama, iflas etme ve benzer korkular. Hiçbir şey ve hiçbir sebep yokken evladını kaybetme korkusu. Hiçbir sebep yokken, hiçbir hastalık veya herhangi bir durum yokken ölmekten korkma. Yani sebepsiz yaratmış olduğunuz, ortada hiçbir şey yokken bilinçaltınızın yarattığı korkulardan kurtulmaktan söz ediyorum. Çünkü bunları tamamen biz yaratıyoruz ve bu korkular yaşamımızı iyi yönde etkilemiyor. Hatta biz ne kadar çok düşünürsek o korktuğumuz şeyi kendimize çekiyoruz ve adına korktuğumuz şey başımıza geldi diyoruz. Bilinçaltı tarafından üretilen o korkular bizi hep bir adım geride tutmaya, sınırlarımızı aşmamamıza ve hayatı dilediğimizce yaşayamamıza neden oluyor. Anlamsız korkular yüzünden genellikle kaybediyoruz. Kendimizi aşamıyoruz. Gereksiz yere baskı altına giriyoruz. Ve demin de dediğim gibi korktuğum başıma geldi diyerek üzerine bir de korkmakta ne kadar haklı olduğumuzu kanıtlamaya çalışırmış gibi konuşuyoruz. Korktuğumuz ve endişe duyduğumuz olayı veya durumu o kadar çok zihnimizde canlandırıyor ve düşünüyoruz ki, aklımıza o kadar çok getiriyoruz ki sonunda beklediğimiz şey oluyor. Yani farkında değiliz belki ama korktuğum şey başıma geldi dediğimizde genellikle bunun nedeni biz oluyoruz. İşte tüm bunların farkında olarak bizi korumaya yarayan korkuların dışında kalanlardan kurtulmayı mutlaka başarabilmeliyiz ve öğrenmeliyiz. Öncelikle en çok yapılan hata korkuyu sahiplenmek. Ben şundan korkuyorum, ben bundan korkuyorum diyerek bu korkuları hayatınız boyunca kendinize yaftalamış oluyorsunuz. Yapamam çünkü korkuyorum diyerek olayı bir anda kestirip atıyorsunuz.
Yani onları kalıcı hale getiriyorsunuz. Nasıl olsa o benim korkum diyerek yaşamınız boyunca aynı endişeyi yaşıyorsunuz. Mesela topluluk önünde konuşma korkunuz var. Bunu yenmek yerine topluluk önünde konuşmaktan köşe bucak kaçarak yaşıyorsunuz. Ömrünüzün sonuna kadar o korkuyla yaşamak zorunda olduğunuza inanıyorsunuz. Oysa ki o korkular hayatımızda kalıcı olmak zorunda değiller. İşte önce bu gerçeğin farkına varmalısınız ve onları yerleşik hale getirmemeniz gerektiğini bilmelisiniz. Şimdi öncelikle korkularınızı belirlemenizi istiyorum. Neyden korkuyorsunuz? Başarısızlıktan mı? Kaybetmekten mi? Aldatılmaktan mı? Alay edilmekten mi? Bir sürü farklı korkunuz olabilir. Ama çoğunun geçmiş tecrübelerinizden kaynaklandığını asla unutmayın. Örneğin yaşamış olduğunuz kötü bir ilişki ya da yediğiniz bir dost kazığı insanlara güvenme konusundaki korkunuzun zeminini oluşturmuştur. Veya kaybetme korkusu yaşıyorsanız zamanında bir şey kaybetmişsinizdir ve yine benzer bir kayıp yaşamaktan korkarsınız. Bir topluluk önünde konuşma yaparken gördüğünüz tepkiler yüzünden kalabalık karşısına çıkamıyor olabilirsiniz. Siz de eğer geçmiş tecrübelerinizden dolayı bir şeylerden korkuyorsanız bilinçaltını temizlemeyi öğrenmelisiniz. Bunun için de olumlama, meditasyon gibi uygulamalar kullanabilirsiniz. Yani korktuğunuz şeyin tam tersi yönde olumlu cümlelerle kendinizi söylediklerinize ikna etmeye çalışmalısınız. Diyelim ki kaybetmekten korkuyorsunuz. O zaman meditasyon yaparak veya olumlama yaparak kendinize sürekli ben her zaman kazanırım, ben sevdiklerimi ve sevdiğim insanları her zaman yanımda görmeyi seçiyorum gibi cümleler kurabilirsiniz. Bu cümleleriniz, bu olumlamalarınız korkularınızla çok daha başarılı şekilde mücadele edecektir.
Korkularınızın esiri olarak kendinizi zincire vurmayın. Hayatınızı bile isteye bir tutsak gibi sürdürmeyi kabul etmeyin. Başarısızlıkla, mutsuzlukla kelimelerini yaşantınızın en orta yerine yerleştirmeyin. Yapmanız gereken şey korkularınızın farkına vararak onların size daha fazla engel olmasına izin vermemek. Çünkü başarının önündeki en büyük engel kendi kendinize yarattığınız korkularınızdır. Yapamayacağım. Ondan ayrıldığımda ya yapayalnız kalırsam? İşi yüzüme gözüme bulaştırırsam? Ben asla başaramam. Yeterli değilim. Herkes benimle alay edecek gibi endişeleriniz yüzünden kendinizi garantiye alıyor ama aslında korkularınıza yenik düşerek zincirlerinize sımsıkı bağlı kalıyorsunuz. Şimdi korkulardan arınmak için kısa bir meditasyon çalışması yapalım. Yeni gelen videolarımı kaçırmamak için bu videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu meditasyon çalışmasını araç kullanırken veya dikkat gerektiren bir iş yaparken uygulamayın. Korkularınızla ilgili herhangi bir tıbbi yardım alıyorsanız lütfen tıbbi yardımı yarıda kesmeyin. Bu çalışma sadece destek amaçlıdır. Sakin ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortam sağlayabildiyseniz eğer başlayabiliriz. Rahat, sakin, dingin bir şekilde uzanın veya oturun. Gözlerinizi kapatın ve diyafram nefesleriyle başlıyoruz. Derin bir nefes al Ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al. Bütün konsantrasyonun nefesinde olsun. Aldığın bu nefes bütün hücrelerine oksijen taşıyor, hayat taşıyor, yaşam enerjisi taşıyor. Bunu bilerek al nefesi ve yavaşça ver. Bütün bedeninin gevşediğini, sakinleştiğini ve dinginleştiğini hisset. Saç diplerinden ayak parmak uçlarına kadar bütün bedenin gevşedi. Gevşe, gevşe ve derinleş. Çok güzel. Bir nefes daha al ve yavaşça ver. Nefes aldıkça daha da derinleş ve nefesi verirken daha da gevşe. Derin bir nefes daha al ve bu almış olduğun nefesle zihnin tamamen boşaldı. Günlük düşüncelerden hiçbir tanesi şu anda mevcut değil. Sadece sen ve nefesin var. Nefes al ve yavaşça ver.
Nefes al ve yavaşça ver. Nefesini verirken vücudundan çıkan toksinlerle beraber tüm stres, endişe, korku, kaygı ne varsa tıpkı toksin atar gibi nefesinle birlikte bedenini terk ediyor. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Farkına var nefes verirken atmış olduğun streslerin, korkuların, kaygıların hepsini bedeninden bir toksin atar gibi nefesin aracılığıyla atıyorsun. Hisset. Nefes al ve yavaşça ver. Aldığın nefesle bembeyaz bir ışık enerjisi içine al, şifa enerjisini içine al ve içindeki tüm korku ve kaygılarını nefesinle beraber yavaşça ver. Şimdi kendini mutlu hissedeceğin bir bahçede hayal et. Yemyeşil çimenlerin üzerinde yalın ayak geziyorsun. Etrafında çeşit çeşit ağaçlar, çeşit çeşit çiçekler, çeşit çeşit kuşlar var. Peki senin üzerinde ne var? Üzerindeki kıyafetin ne renk? Kendini az da olsa huzurlu hissedebiliyor musun? Gökyüzüne bak. Bulutları ve güneşi gör. O güneşin sıcaklığı tüm bedenini sarıyor. Ilık bir rüzgar esiyor ama güneşin sıcaklığı bedenini sardığı için Sonsuz huzurlu hissediyorsun kendini şu anda. Ve önünde kocaman bir kapı var. Bu bahçenin tam ortasında kocaman bir kapı. Bu kapıdan aşağı doğru inen bir merdiven var. 10 basamaklı bir merdiven. Bu basamaklardan teker teker aşağıya doğru ineceksin ve bir sahil kenarına ineceksin. Bu basamaklardan inmen için sana biraz zaman veriyorum. Ve şu an sahil kenarındasın. Yalın ayak kumların üzerinde geziyorsun. Denizin dalgaları ayaklarını yalayıp geçiyor. Her bir dalga ayaklarının üzerinden akıp geçiyor. Ayakların kumların içine gömülüyor. Kendini hiç bu kadar huzurlu hissetmemiştin. Ve şimdi korktuğun şey her neyse bunu zihninde bir resim olarak canlandır. Her neyden korkuyorsan zihninde bir resim olarak canlandır. Ve bu resmi al, resim olarak eline al ve karşına koy. Şimdi bu resme baktığında, bu korkunun resmine baktığında bedenin herhangi bir yerinde, korkunun yerleştiği bir yerde bir his oluşacak.
Karnında, göğsünde, elinde, organlarında, herhangi bir yerde bu resme baktığında bir şey hissedeceksin. Nasıl bir his bu? Sıvı mı? Katı mı? Gaz mı? Sıcak mı? Soğuk mu? Ne renk? Tüm bunları belirledikten sonra o bölgeden o hissi de çıkar. Bir elinde korkunun resmi, diğer elinde korkunun bulunduğu bölge ve sen oradan o korkuyu eline aldın. Şimdi her ikisine de bak. Her ikisini de fark et. Neye benzediklerini ve sana ne anlam ifade ettiklerini, sana ne kattıklarını veya senden ne götürdüklerini fark et. Hisset. Ve şimdi her ikisini oturduğun deniz kenarında denizin suyuna bırak ve denizin yüzünde her ikisinin de sahilden uzaklaştıklarını imgele. Korkuların, korktuğun şeyin ve onun resmi. Her ikisi de şu an denizin yüzünde dalgaların etkisiyle uzaklaşıp gidiyorlar.
Şimdi senin bu sahilde gülümserken ve gereksiz korkundan kurtulmuş olmanın huzuruyla dalgalar arasında kumsalda otururken bir resim oluştur ve o resmi eline al. Sahildesin, korkundan kurtulmuşsun, mutlusun, cennet gibi bir yerdesin, deniz kenarında oturuyorsun, kumların üzerinde gülümsüyorsun ve bir resmin çekiliyor. Şimdi bu resmi eline al. Zihninden çıkardığın korkuyla ilgili olan resimden kalan boşluğa bu resmi koy. Bir parça deniz suyundan avucuna al ve bedeninden çıkardığın korkuyu hissettiğin yere o deniz suyunu koy. Ve bu deniz suyu sana şifa olacak. Bu niyetle koy. Bu korkundan kurtulduğuna göre şu an geldiğin yoldan yavaş yavaş bulunduğun ana geri dönebilirsin. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Her korku için bu meditasyonu başa sarıp tekrar tekrar yapabilirsiniz. Bir ilaç kullandığınız zaman dahi bir kutuyu bitirmek zorundasınız. Bu mantıktan yola çıkarak korkularınızdan tamamen arınıncaya kadar tekrar tekrar bu meditasyon çalışmasını yapmanız tavsiye edilir.
Mucizeler her daim sizinle olsun. 7 7 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.